Evet canlar, merhabalar Sibela'ya hoş geldiniz. Instagram ve YouTube'dan bizi takip etmeyi, bu hesabı diğer hesabı ekleyip bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün diyoruz ki hadi bakalım güzel bir hafta sonuna doğru gidiyoruz. Bu ara nelere dikkat edeceğiz? Güzel olumlama çalışmamız gereken eksik taraflarımız neler? Bunları görmeyi talep ediyoruz. Bunun için lütfen 1, 2, 3 herhangi birini seçin. İçinizden 1, 2 ya da 3'ü geçirin ve ona sıkı sıkı tutunun. Bakalım sizin için neler olacak. Zamansız bir zamanda bizle etkileşimde olanların niyetine diyerek birinci, ikinci ve üçüncü grup için kartımızı seçiyoruz. Evet, nelere dikkat edeceğiz? Hadi birler. Ben elimden geleni yapıyorum. Yani diyor ki sen yaptığın şeylerin farkında değilsin. Bazı şeylere aslında bu kadarını yapabildiğinin farkında değilsin. Bunu fark et. Sen zaten her şeyi yapıyorsun ama sana yetmiyor. Mükemmeliyetçisin. Olmaz. Sen zaten elinden geleni yapıyorsun. Bunun için teşekkür et ve şükret. Olanı olduğu gibi kabul et. Peki ikiler ne dedi? İkiler, ben bedenimden daha fazlasıyım. Evet, güzelsin. Ve herkesin sadece seni fiziksel olarak beğendiği için seninle olduğunu zannediyorsun. Hayır. Sen akıl olarak, zihin olarak Yaradan'ın yarattığı bir mucizesin. Her neye inanıyorsan, ilahi seni böyle yaratmış. Lütfen senin bir bedenden ibaret olmadığını gör ve buna tutun. Evet üçler. Başardıklarımla gurur duyuyorum. Ha, bu kadar başarın var ama kendini takdir etmiyorsun. Cık, olmaz. Her başarı senin bir gururun olmalı. Başaramadıklarına değil, başardıklarına odaklanarak kendini takdir et ve neler yaptığını fark et. Evet canlar, görüşmek üzere. Aşkla kalın, sevgiyle kalın. Olumlamalardan ve hayatın mucizelerinden ayrı kalmayın. Görüşürüz.